Günaydınlar, merhabalar. Yeni bir, bugün yeni bir ne? Bazen gerçekten videoya girilmiyor. Bugün çok eğlenceli bir aktivite yapacağız. Ev gezmesine gidiyoruz. Hem de uzun zamandır çaylarını içmek istediğim bir insanın evine gidiyoruz. Hazırlanacağız. Şu an birazcık ayılmakta zorluk çekiyorum ama çok heyecanlıyım. O yüzden hemen enerjimi yerine getireceğim. Birazdan çıkarken falan görüşmek üzere. Geç kalıyoruz şu an ama yapacak hiçbir şey yok. Giyindim. Hazırlandım. Çıkıyorum. Ee, her şeyim tamam diye düşünüyorum. Geldim. Şu an buluşma noktasıyla ilgili bir şey yok çünkü hani Nihal öyle bir konum tarif etti ki size anlatamam. O sesi dinleteceğim size.
Dimdik bir yokuş çıkacaksın ama var ya dimdik tamam mı 13'le. O yokuşu çıktıktan sonra o yokuşun tepesinde duracak. Durmazsa orada biri inmemiştir. Sonra bir durak daha gidecek. Orada inmeyeceksin bir sonrakinde. Ama orada insen de olur. Orada herhangi bir yerde insen olur.
Dinleteceğim size. Hani evi kendisi bildiği için öyle tarif etti. Biz nasıl bulacağız onu? Size bir kendimi göstereyim diyorum da insan var çok. Gösteremiyorum.
Burada soğuk ileriden dönüyor.
Five minutes later.
Geldik.
Çıkarıyoruz mu Zeynep?
Halı varsa çıkartıyoruz. Merhabalar.
Herkes videoda.
Herkesin elinde telefon.
Ne demek bizim ev mavi? Hadi gelin en yukarı.
Geldik.
Ben planlı, her şey planlı. Ben istemediğim sürece kimse benim hayatımdan çıkamaz. Ben de zorla yani, bayağı zorla.
Bu Nihal'in bu rage'ini alalım.
İstemiyorsa
İleride bir zamanda lazım olacak çünkü. Üçüncü kişimiz geliyor.
e, dedene de gidelim buradan.
Ya aslında biz böyle üç kişiyiz.
Oğlum bu sürekli devam geliyor.
Dördüncü kişi oluyor.
Ne? Pembe ya, pembe.
Merhaba.
Abi çekmeyin çok terliyim.
Ya. Öpmeyin çok da merhaba.
Ona bir havlu lazım. Sinirli.
Peki annem bunları alındıktan sonra yıkanmıyor diye kızıyor muyum?
Toplanıp baloyu
Niye bu ne?
Ne?
dinleyeceğiz.
Niye bu böyle? Buna takacağız.
Bunun tuşu var mı arkada?
Yo.
Bilmiyorum U'yu yazıyor sadece.
Beni geçtik sanırım ya.
Kamerayı yakalıyor.
Seni nasıl geçtik ya?
Beni dönemediniz.
Hayır geç.
Sunum, sunum, sunum.
Abla lahana mı yaprak mı?
Sizin için yaprak.
Ya.
Bir de mas...
Çok iyi bir misafirperversin.
Bu senin niye?
Bu
Pipete bakalım.
<laughs> biz nasıl anlayacağız?
Ben tamam. Bende yer yok diyorum.
Olsun.
Çayınız, çay mı koysam soğuk içecek mi?
Mutluyum.
Ne yapsam?
Ben çay alayım ya.
Ben de çay içerim ya.
Tamam. Çaylar.
Gün tabağı yapıyoruz şu an çok mutluyum.
Herkes geliyor mu şu an?
Rus salatası ister misiniz? Aradım misafir.
Oğlum sen burada depremden korkmakta haklısın lan. Çok yüksek.
Niye?
Bu kadar.
Seher bayağı güzeldi.
Beni görmüyorsun ki şu an.
Oynadığına eminim.
Bence yokum.
Hissediyorum.
Havası diş yapınca herkesin aranıza.
Yokum abi.
Ne yaptın sen çıktın mı?
Evet. Bak bak bir şey söyleyeceğim.
Ben bayağı...
Terini silmediysen orada. Ben gördüm abi.
Bak o tişört, bak o tişört.
Bak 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 bak. bak. Abi kaçırıyorsun. Al işte. Nihal geri al geri al.
Ne oldu ne oldu?
Birbirlerinin oluverdiler.
Şuracıkta birbirinizin oldunuz.
Hiç de bile.
Sen bunu ne yaptın gördün mü?
Tamam tamam.
Ne oldu ki o bir şey söyle.
Orada var ya neler diyor.
Üşür müsünüz?
Yok ben şu an.
Özge sen sana vereyim mi?
Zeynep.
Ben de iyiyim şu an.
Oğlum da- dayanmasan bu arada var ya adamlar söyleyecekti bize.
Sümeyra'yı da itlemiş.
Sümeyra değil lan onun adı.
Sümeyye.
Sümeyye.
Sümeyra'sına gidip onunla konuşmuştum hatırlamıyor musunuz ya?
Hatırlıyorum.
Bize sormuyor biz o sınıfta değiliz.
Sizin sınıfa geldim Ali için.
Ha.
Ben kim olduğunu anlamadım.
Ali Ali Berat olayı konuştum.
Bu ne? Dansöz özel birlik mi?
Altı tane. Bu ne?
Aa!
Beni geri çekiyor.
Kamerada.
Biz haberimiz yok. Hayır. Bir de nasıl yani?
Ya bir şey yok. Ben de gördüm.
Oha.
O hepsi beraber iniyor zaten.
Ama güzel duruyordu o mavi güzel duruyordu. Onu bilerek giydim de. Ondan da bile. Zıplıyor. İnsanlar üç kere daha zıplıyor benim aşağı yukarı.
Ben ben inene kadar cidden. Abla gelme dedim bak kameraman yine şey yaptı ya.
Neden olmasın? Anı. Okey masası.
Hocam.
Okey geçtik.
Ben orada bir şey şok oluyorum.
Biz Özge ile şeyiz.
He he bak sen takla atıyorsun.
Takla
Ha az önce gösterdim onu ya.
Ee, ikimiz de regl olduğumuz için yarım beyiniz. Anca bir kişi edebildiğimiz
Rüzgarımla bahar yıkılmış lan.
Bence kazanacağız.
Kız rüzgarından yıkılmış.
kazanacağız bu arada. Çok iyi ilerliyoruz. Bakın. Cillop gibi bu arada.
Ay Bir
O çok kötü oldu şey
Şimdi ne
dakika
hoca, Bülent Hoca.
oynayacağız biliyor musunuz? Ee, bir kişi imposter oynayacağız.
Ah be.
Ay benim bu şeyim neden açık?
Parabol falan.
Beytullah merhaba de hiç merhaba demedin.
Oradan yazdırıyordu değil mi bize?
Yazdırıyordu. Biz varız.
De var bir tane.
Zeynep çaldı vermedi değil mi?
Evet hala çekmecemde duruyor.
Bu sayfa can sıkıntısı sayfamdı.
Ben bu YouTube kanalını hiç görmedim.
Evet hatırlıyorum.
Evet hiç görmedim.
Sadece bir sayfa.
Sen buna video atıyor musun?
Bir tane attım.
Bir tane attım.
Aa.
Ben ben hiç görmedim.
Yunanistan vlog. Yunanistan vlog.
Abi yine sen bile izlemem abi. Öyle kendim olur hocam.
Totemer.
Ben <laughs> nasıl sinirlendim ben?
Şimdi bir şey derdim de ya peki. Hadi izleme.
Buyurunuz.
Kim olacak?
Ver ben yazacağım. Ver.
Bir tane
Ben oynamıyorum ben yazacağım.
Niye?
oynuyorsun.
Imposter'da imposter mı yazacak yoksa farklı bir ünlünün adı mı yazacak?
Imposter yazacak.
Imposter'da imposter yazacak.
Ben belirleyeceğim sizi.
Hayır sen bel sen belirleyeceksen bizim kulağımıza söyle.
Hayır bir tane bir tane belirleyeceğim.
Niye bu kağıt işini oynuyorsun?
Evet
Ya tamam
Herkes oynasın diye kağıt getirdik.
hep beraber oynayacağız.
Hep beraber oynayalım.
Ha tamam ben belirleyeyim size o zaman kağıda gerek yok.
Abi şimdi her söyleyin.
Ne söyleyelim? Ya Özge hayır sen de oynuyorsun.
Sen niye oynamıyorsun?
Söyleyeyim ya.
Ben böyle hem, hem ünlüyü düşüneceğim hem kim imposter olacak onu düşüneceğim değil mi?
Tamam evet. Sonra söyleyeceğim ama bu sefer.
Tamam. Tamam.
İçinde saklama.
Tamam.
WhatsApp'tan mesaj at bize ya. Vallahi en mantıklısı o.
Harbi WhatsApp'tan yazsana. Neyse WhatsApp'tan yazalım.
AMK AMK.
Oh.
Benim WhatsApp.
Ağlayacağım ya.
Bana sor.
Oynayamıyoruz bir dakika.
Heyecanlıyım. Kim var?
Köpek.
Şimdi sıra şöyle mi geliyoruz?
Niye doğru?
Nihal sende.
E belli oldu.
Abi yok ya ben bu oyunu oynamak istemiyorum.
Ben anladım.
Köpek.
Ya sen söyleyeceksin.
Ya türetmeyeceğim.
Kopenhag.
Kelime türe.
Köpek.
Tamam o dedi. <laughs> Şimdi sen başka bir kelime söyle.
Kedi falan diyecek şimdi.
Imposter.
Abi ben istemiyorum
Ya.
Evet diyor bir de Nihal
Ya.
bana bana vermeyin bulamıyorum ne, ne desem belli olacak ki.
demeyecek. Köpek dedi zaten
Abi herhangi bir
Kedi mi diyeyim?
belli.
Kedi desem belli olmayacak mı?
şey. Şarkı de, şarkı de abi.
Kedi desem bu arada şey yapmazdım ya.
Ne ne mesela?
Ben imposter.
Ben baba ben baba diyecektim
Kelime ne?
Label C5
abi.
Label C5'ti ya.
köpek dedi.
Abi köpek
Hav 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 hav.
Mesela kadın diyecektim iyi ki dememişim. <laughs> Belli olacaktı hemen.
Kadın desen olurdu bu arada. Level C5 en çok
Evet
Evet bu
kadın
olurdu.
arada.
türü.
Ya sen oyunu anlamadın mı?
Aa tamam.
Abi çok diyorum ya çok çok alakasız bir şey
Ya tam baştan kelime yazacağım.
Evet.
söyleyelim ki hemen belli olmasın yani.
Evet.
Ha, tamam.
Ben baba diyecektim abi ne alaka mesela?
Tamam yazıyorum tekrar.
Tamam tamam.
Dur şimdi ünlü düşünüyorum.
Biz gözümüzü kapatalım.
Bir de mesaj üstte kalıyor gitmiyor.
Ben oraya bakacağım. Ama gözükmüyor ki şifre girmesi.
Ben görürüm.
Şifre girmesi.
Yazıyorum.
Level C5 baba. Hadi ya.
Sizde WhatsApp'ta atınca gözükmüyor mu mesaj?
Orada gözükmüyor.
Gözüküyor da orada kalıyor. Gitmiyor yani mesela. Hep üstte kalıyor.
Sende mesaj gözükmüyor ki.
Direkt mesaj gözükmüyor mu?
Gözüküyor gözüküyor.
Sadece kilitlenmiş sohbetler gözükmüyor mu?
Abi gözüküyor açtım.
O yok mu artık?
Yok artık.
WhatsApp'a girince şifre girmiyor mu?
Mesaj yazmıyor.
Oğlum dur dur.
Neyse.
Ay ben bu ismi yanlış yazıyorum galiba.
Bu da belli etmenin bir şeyi yani.
Aynen.
Belli etmeyeceksin abi bu ismi yanlış yazıyorum falan demeyeceksin.
Ha Özge impostor.
Ben imposter.
Imposto.
Impostor.
Ko- Ö- Özge Komposto.
Özge Vişne.
Ben de Marmelat.
Özge Kızılcık.
Ben bugün karadut özlüyüm.
Abi onlar bir tür değil.
Bu yazmıyor bana ya. Şu yazıyor.
Tamam.
Tamam.
Hazırız.
Haydi başlayalım.
Gel başla.
Başlıyoruz.
Başlıyorum. Racon.
Bahar.
Havuz.
Takım elbise.
Deli.
Devam. Gel devam.
Çift.
Ya sizin tepkileriniz çok komik ya.
Yakışıklı.
Jöle.
Kirli sakal.
Ha.
Jöle ne alaka ya? Aa, kesin Beytullah impostor ama.
Bir şey diyeceğim. Sınır nereye kadar?
Bula, biz bir
Sınır birisi birisinin imposter
Bulana kadar.
bırakana kadar.
olduğunu düşünene kadar.
Ama ben çok düşünmem gerekiyor. Benim aklıma gelmiyor ki hemen.
Biz çıkalım mı?
Benim aklımda. <laughs> ne bileyim ben çok bilmiyorum. <laughs> Benim impostor olmadığımı. Impostor.
Imposter.
Impostor. <laughs> Komposto.
İmp. Dur ya.
Ya boş ver söyle.
Bir şey söyleyeyim.
Six and a half hours later.
Bahçıvan. Bahçıvan.
Sene 2009'a geri döndü. Evet kanka.
Kanka bilmiyorum ki daha ne diyeceğim. Dur düşüneyim. Çocuğun adı neydi ya? Şey.
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a.
Çocuk çocuğun adına bakabilir miyim?
Hayır abi niye bakıyorsun ya?
Ama unuttum ki.
Tamam bak.
Yersen. Manitaya yazayım sonra.
Kanka ne yapıyorsun?
Dur dur bulacağım şimdi.
Ayarlayacağım.
Orkun.
Kanka ne diyorsun sen ya?
Orkun abi bili bak havuz Orkun. Ben zaten bildiğim tek bir şey var.
Bahar ismi süresi daha az belli ederdi bu arada.
Tamam tamam.
Çağatay Ulusoy. Imposter'dım doğru mu?
Evet abi.
Çünkü Çağatay ismini ben de Çağatay diye yazıyorum.
Orkun ne?
Çağatay diye yazılıyor normalde değil mi?
Ya tam başka bir şey yazacağım.
Değil mi? Değil mi? Değil mi? Doğru mu?
Çak, çak, Çağatay ya.
Evet.
İşte bu abi bak dedim belli oluyor dedim.
Üstüne Orkun ne?
Belli oluyor dedim. İsim bile
Ya tamam
Mila,
aklıma geldi.
özür dilerim Beytullah.
Mila'ya yaptı.
Buradayım buradayım.
Özür dilerim özür.
Ha.
Ben buradan buldum bu arada bunu.
Tamam tamam başka birini.
Sen bahçıvan ne alaka?
Tamam.
Yaman otları şey yapıyor diye
Yam Bahçıvan
Evet, evet.
bahçıvan mı olur?
olarak alıyorlar ki zaten Yaman'ı.
Tamam yeni birini yazıyorum.
Abi Eşref Rüya'dan
Biliyorum abi.
Yaz.
Deli'yi de buradan aldım.
bahsediyoruz sandım.
Ben biliyordum bunu.
Yazıyorum.
Deli ne alaka çünkü ya.
Abi benim bir an aklım
Ben Bahar sandım.
Yazıyorum.
Tam yazıyor.
benim aklım bir an son yaza geldi.
Tamam ben. Çok iyiyiz abi. Deli bal. Bu arada.
Ben iki dizi biliyordum zaten.
Deli bal bu arada.
Aa deli bal evet.
Evet.
Ben Çağatay Ulusoy olduğunu bundan, bundan anladım.
Doğru.
Ya yanlış yazdı dedim ya dedi ya.
Nasıl anladın? Ha.
Tamam. Özge'nin klavyede bir sıkıntı var gibi ama <laughs> çözemedim.
Güçlü.
Loser.
Loser.
Gelecek.
Zafer.
<laughs> Imposter belli.
Yıldız.
Yok yine.
Yıldız geliyor.
Ama Bahar imposter.
Alt, altı, altı yaşında çocuk güzeli.
Bahar imposter ya. Eleyin Bahar'ı.
İstiyorsanız söyleyin.
Eleyelim mi?
Ben öyle olduğunu düşünmüyorum.
Peki o zaman devam ediyorum. Takım elbise.
Ay bu da çok güzel bir şey.
Müdür saçı.
Mutfak.
Bunu YouTube'a koyamayız.
Sürekli takım elbise diyor bak yeter artık.
Sevdası var şu takım elbiseye.
Olabilir.
Bakalım ne geliyor.
Dans.
Bahar'ın imposter olduğunu düşünmüyor musun hala?
Burnum aktı vallahi o kadar üzüldüm ki burnum aktı.
Oylayalım mı?
Renkli led ışık. Bahar imposter ya.
Ya
Ben demek istemiyorum.
Bahar'ın
keşke Bahar'dan başlamasaydı ya.
Ben bu tahmin tatmin olmadım yani ben de.
Bahar'ın kimi düşündüğünü bile biliyorum ben şu an.
Ben de.
Ben kimseyi düşünmüyorum.
Tamam ben o zaman devam ediyorum. Led ışık renkli gece video.
Oh. Oh.
Seccade.
Düşüş.
E, tamam Bahar. Ben Bahar'ın olduğunu düşünüyorum. Imposter.
Ben daha cevap
Şükür.
Yani bismillah.
vermedim ama.
Oğlum ya, doğru, doğru
Dans dedi kız ya.
Bir şey söyleyeceğim ve bütün fikriniz değişecek şu
dedim.
Hadi
anda.
Hayır Bahar bu arada.
bakalım.
Bahar.
Bahar.
Tahmin et. Tahmin et kim olduğunu.
Tatmin mi edeyim?
Kim olduğunu anla.
Tahmin et kim olduğunu.
Abi ben kimseyi...
Sen bize fikrimizi değiştirecek şeyi söylesene.
Muharrem İnce zannetmedi mi bu? Dans.
Fikrimizi değiştirecek şeyi söyle.
İslam. Ee, Doğa Fatih falan var ya.
Bu kim ya?
Kanka Kemal.
İnce Muharrem İnce anladı zannettim ya.
Ben ne dedim? Ben güçlü dedim ilk başta. Biraz tutturmuşum ama güçlü.
Evet ya.
Güçlüyü mü tutturmuşsun sen?
Keşke Bahar'dan başlamasaydı.
Tutturmuş musun?
Özür dilerim.
Of.
Kimde?
Ben de.
Ben söyledim aşk.
Değişken.
Bahar imposter.
Düzgün davranmıyor ya. Beni rencide ediyor şu anda. Kanka ya hadi düzgün birini buldum. Cevap ver ama
Ama gerçekten düzgün birini buldu.
Gidiyoruz.
İki metre olacak yakında.
Ay düşeceğim. Ve bugün bitti. Çok eğlendik. Nasıl bir şey çıktı ortaya bilmiyorum ama bakacağım videolara. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bir sonraki videolarda. Öptüm. Hepinizi.
Yapma lütfen.
Ama çok komik.
Bahar siler misin?